Evet sevgili arkadaşlar, bugün e, sevgili öğrencilerimle zorlu bir parkura, yani göl safarisine çıkıyoruz. Çeştepe Gölü bizden yaklaşık üç kilometre ileride, üç kilometre araba tabii yolu bu. üç kilometre gidiş, üç kilometre dönüş ve bakalım herkes ustalığını burada sergileyecek. Neler öğrendik? Teorik ve pratik olarak bu zorlu parkurda, güzel manzarada ilerleyeceğiz. Sevgili Enes, yeni gelen atımız Boyka'yla, e, attan çok korkan sevgili Kübra, nihayet doğru atı bulduk ona. Sevgili e, Kübra Şahbatur'a biniyor ve sevgili Alper Nigre'ye biniyor. Ve tabii ki Kübra'nın eşi Emre e, Diablo'ya biniyor. Tabii ki artçı birlik olarak arkamızdan İsmail geliyor. E, Normalde ben ekip lideriyim ama herkes topluyorum. Şahbatur'un en büyük özelliği biliyorsunuz e, ekip lideri olması, yani sürü lideri olması alfalığından dolayı. Onu öne almıştık ama e, alfalığı sanki Boyka alacak.